Şimdi sırada yılın en iyi yönetmeni ödülü var. Serkan Dündaroğlu alkışlarla sahneye geliyor. Yılın en iyi yönetmeni. Hoş geldiniz. Hemen bir fotoğraf alalım.
Tamam.
Buyurun.
Serkan'cığım hoş geldin. Efendim Serkan gelmişken sevgili Ertem çekimde bildiğim kadarıyla, o yüzden sevgili Ertem Er'in, Ertem Şener'in de ödülünü sana teslim etsek, sen de bizim adımıza kendisine versen.
Buyurun. Çekimde mi? O zaman anonslarını e, hemen ödüllerin anonslarını yapalım. Yılın en başarılı spor programı ödülü Derin Futbol Ertem Şener ve yılın en başarılı erkek spor moderatörü ödülü yine Ertem Şener'in oluyor. Burada Serkan Dündaroğlu yönetmeni olarak ödüllerini alıyor.
Efendim en iyi yönetmen ödülü Serkan'ımın hemen sağ eline teslim edeyim. Bu da bu da sevgili Ertem'in, biri Derin Futbol'un, diğeri de sevgili Ertem'in bir ödülü olacak, onu da alayım.
Bir de Ertem Bey'in ödüllerini biz fotoğrafımızı çekilelim hemen.
O arada bir iki cümle bir şey alalım. Ha, fotoğrafımız var değil mi? Serkan'ım bu bende kalsın.
Biz evet.
İyi akşamlar herkese. Ee, yirmi sekiz yıllık bir e, televizyonculuk geçmişinin ardından böyle ödüller almak tabii ki insanı e, onurlandırıyor, mutlu ediyor. Ben de Aslan Medya'ya bu ödül için, öncelikle kendi ödülüm için teşekkür ediyorum. Sonra e, Ertem Şener ve Derin Futbol, aynı zamanda Derin Futbol'un da yönetmeniyim. E, Ertem'le de beraber başlamıştık bu mesleğe. Ee, şu anda çekimde olduğu için gelemedi. Ben hem tüm yorumcular adına hem Ertem Şener adına e, teşekkür ediyorum herkese. İyi akşamlar diliyorum.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Serkan Dündaroğlu'nu alkışlarla uğurluyoruz.
Ayaklarına sağlık.